Selamlar dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz abi. Ben Burak. Bugün geldik. Sweet'teyiz abi 10K bakiye ile. Haydi bakalım diyelim. Umarım güzel, sağlam, yüksek betlerden oyuna girer. Tek seferde kasayı katlar çıkar gideriz abi. Katladığımız takdirde de güzelce de bir free spin etkinliğini patlatacağım abi. Haberiniz olsun. Aha. 4 mü? 4? Yok mu 4? Lan 3'ü geldiyse 4'ü nasıl gelmez? Yapma be oğlum. Bari hayırlasaydık şuradan ilk girişte. Ama güzel combo attı. Güzel combo attı. Bunun aynılarını yüksekte yakalayabiliriz. Artık biraz bir şeyler göstermen lazım Sweet. <clears throat> Güzel combo atıyor da o şekerler bir türlü toplanmıyor.
Yani karpuz lazım gitti, saçma saçma şeyler attı. Bir de 3'te bıraktı. Helal olsun. Harbiden helal olsun. Bak ardı ardına bıraktı bir de 3'te. Yani bu kadar combo yapmışken harbi sinir bozucu ya. Vallahi billahi sinir bozucu. Yani en son canına kıyacak onu istiyor. Baba vermen lazım ama artık ya. Yapma ya. Ak git ya. Ak git anasını satayım şeylerde ya. Lollipoplarda. Belki kalbi patlatsa orada. Adam gibi kalp atsa 4'e giriyorduk ha. Yine 3'te bıraktı. Yine 3'te bıraktı. Yani çok fazla 3'te bırakıyor. Ne zaman gireceğiz ya şu kodumun oyununa? <clears throat> Nice lan, tekte girdi. Hadi oğlum. Tek seferde sağlam bir miktar. Hadi Sweet'im. Haydi fıstığım. Haydi güzelim. Ver artık şuraya bir şeyler. Yarı spin yedik. Babacım ne zaman gelecek bunlar ha? Erik muz, çarpanı büyütmen lazım ama. Çarpanı büyütmen lazım. Nice. Bir tane daha artı 5. Artı 5 çıkmadı be. Artı 5 çıkmadı be. Hadi güzelim. Hadi. Var mı muz yeşil? Muz yeşil ver. Erik yeşil. Erik yeşil lazım. Oy. Güzel, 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 güzel. Tek seferde katladık kasayı ama buraya bir erik yeşil de lazımdı ya. 72x'e lazımdı abi. Üzüm. Karpuz muz lazım. Çarpan da büyütürsen efsane olur diyecektim. Atmadı muzları, karpuzları. <clears throat> Güzel abi. En azından kasayı katlatıp çıkacağız. Sırtlan olmadık. Güzel kazanç baba. Güzel kazanç. Tek seferde alıp kaçıyoruz. Dostlarım, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ben size hızlıdan da free spin etkinliğinden bahsedeyim. 20 kişiye Big Bass Bonanza oyununda 50 free spin vereceğim. 400 yap 200 çek şeklinde olacak. Son işlemi etkinlik bonusu olan, deneme bonusu olan, kayıp bonusu olan üyeler bu free spinlerden yararlanamayacak. Bilginiz olsun derken ikinci oyuna da girdik 5400'den. Oyun bize bonkörlük yapacak mı acaba? Oyun bir şeyler dağıtacak mı bize? Üzüm, erik. Babacım yapma be. Üzüm erik nerede ya? Karpuz yeşil pembe attı. Elma var. Elma var. Çarpan büyürse yeşillere. Çarpan var. Çarpan. Yapma be. O çarpan 4 değil ama. Güzel. Erikler de geldi. Bir çarpan lazım artı 5'e. Artı 5'e bir çarpan. Çarpan yok mu artık? Lan bir tane çarpan at lan onluk. Lan at artık be. Güzel ama artı 5 geldi. Elmalarla pembeler de kaldı orada. Haydi koçum. Haydi güzelim. Yap şovunu gelsin. Muzlar, erikler. Bir komboya ihtiyacımız var. Yine böyle 50-100 çarpan gelmesi lazım. Güzel bir komboya ihtiyacımız var.
Hadi be oğlum. Bir şeyler daha lan. Çarpan güzel. Devamı yok ama. Güzel. Tamam olsun. Ekstradan girdiğimiz oyunda bir 4K'da aldık. Tertemiz abi. Tertemiz babacığım. Elma, erik. Elma da. Elma. Yapma be. Lan 6 yeşil ne oraya? 6 tane elma atsa oraya. Olsun baba. Gider ayak yine kazancımızı koyduk. Öyle çıkıyoruz. Lan videoyu kapatacaktım, oyuna girdik ya. Mis gibi baba. 10K'ya 28K tertemiz alıp kaçıyorum. Free spin etkinliğinden tekrar bahsedeyim. O heyecanla abi hızlı konuşmuş olabilirim. Anlamamış olabilirsiniz. 20 kişiye 50 free spin vereceğim abi. Big Bass Bonanza oyununda geçerli şartlar: kanala abone ol, videoyu beğen ve kullanıcı ismini yorumlara bırak. Son işlemi etkinlik bonusu olan üyelerimiz bu bonuslardan yararlanamayacak, bilginiz olsun. Bu free spinleri aldığınız zaman da abi 400 TL yaptıktan sonra 200 TL çekim yapabilirsiniz, bilginiz olsun. Hepinize şimdiden sağlıklı, huzurlu, bol kazanç günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.